Cumhuriyet yönetimiyle birlikte milletimiz seçme ve seçilme hakkını elde ederek devlet yönetiminde söz ve karar sahibi oldu. Böylece saltanat yönetiminden kurtulup kendi geleceğini belirleme hakkına kavuştu. Buna göre Atatürk'ün aşağıdaki sözlerinden hangisi cumhuriyetçilik ilkesiyle ilişkilendirilir? A. Hükümet millettir ve millet hükümettir. Artık hükümet ve hükümet üyeleri kendilerinin milletten ayrı olmadıklarını ve milletin efendi olduğunu tamamen anlamışlardır. Görüldüğü üzere cumhuriyetçilikten bahsediliyor ki hükümetin millet olduğunu, milletin hükümeti seçtiğini, artık hükümet üyelerinin milletten ayrı olamayacağını ifade eder. A şıkkı cumhuriyetçilikle ilgilidir. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Diğer şıklara da bakalım. Dünya milletlerinin mutluluğuna çalışmak, diğer bir yoldan kendi huzur ve mutluluğunu temine çalışmak demektir. Burada barıştan bahsedilmekte. C şıkkında bir yurdun en değerli varlığı yurttaşlar arasında ulusal birlik, iyi geçinme ve çalışkanlık duygu ve kabiliyetinin olgunluğudur. Milliyetçiliğe vurgu yapıyor. D şıkkında ise ulus varlığını ve yurt erginliğini korumak için bütün yurttaşların canını ve her şeyini derhal ortaya koymaya karar vermiş olmak bir ulusun en yenilmez silahı ve koruma vasıtasıdır diyor. Burada da yine milliyetçilikle alakalı bir durum. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Bu metne göre Mustafa Kemal'in kişilik özellikleriyle ilgili yapılabilecek en doğru yorum aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda. Fuat Bulca savaşın en kritik gününü Cemal Kutay'a şöyle anlatmıştır. Mustafa Kemal bir taarruza karar verdi. Her şeyi hazırladık. Hedefimiz Kasrı Harun idi. Cidden çok kıymetli bir kurmay olan Mustafa Kemal burasını ele geçirmek için günlerce dikkatli bir plan hazırladı. Yanındaki az sayıda arkadaşlarıyla süvari hücumuna kalkıştı. Kendisini zapt edemedim. Yani durduramadım. Burada boğaz boğaza bir boğuşmadır başladı. Biz harabeler içinde mücadeleye devam ederken Mustafa Kemal'in yanındaki az sayıda arkadaşı ile Kasrı Harun'un merkez binasına kadar ilerlediği ve buraya dalga, daldığı görüldü. İşte bu sırada gökyüzünde bir gürültü duydum. İki İtalyan hücum uçağı çok alçaktan uçuyor ve arkamıza saldırarak bombalarını koyuveriyorlardı. Mustafa Kemal'in yanına vardığımda onun yüzünü tanınmaz bir halde buldum. Bir elinde kılıcı vardı, diğer elinde mendili sağ gözünü kapatıyordu. Yaralandığını zannettim. Hayır, yaralı değildi. Fakat harabeler arasında yıkılan bir sütundan fırlayan kireçli bir taş parçası şiddetle gözüne çarpmıştı. Sönmüş kireç olmasına rağmen bir kısmı göze nüfuz etmişti.
Bu baskından sonra Mustafa Kemal Derne'de Kızılay Hastanesi'ne yatırıldı. Gözü kanlıydı. Ateşi vardı. İlk müdahaleyi oradaki Sıhhiye Reisi İbrahim Tali yaptı. Selani, Selanik'e dönmesi tavsiyesini dinlemedi. Bir ay kadar hastanede yattı. Derne komutanlığına atanınca iyileşmeden kalkıp savaşa katıldı. Ancak hastalığı tekrarladı. on beş gün yataktan kalkamadı. Gözlerini açamayacak haldeydi. Yaralı gözü görmüyordu. Zamanla açılır diyen doktorlara inanmıyordu. Kasım'da Viyana'ya gidip tanınmış bir göz hekimine muayene oldu. Gözündeki hafif şef, şehlalık, şehlalık Trablusgarp Harbi'nden kalmadır. Bu metne göre Mustafa Kemal'in kişilik özellikleriyle ilgili yapılabilecek en doğru yorum aşağıdakilerden hangisidir? A. Fikirleri ve eylemleriyle hem ülkesine hem de dünyaya örnek olmuştur. B. Bir işi yapmaya karar verdiği zaman ısrarla o konu üzerinde çalışmıştır. C. Kurtuluş, Kurtuluş Savaşı zaferini kendisine mal edeme etmemiş ve kibre kapılmamıştır. D. Vatanı her şeyden üstün görmüş ve vatan için fedakarlıktan kaçınmamıştır. Görüldüğü üzere vatanı gerçekten kendi canından üstün görmüş, tedavi olması gerektiği halde tedavisini de yarım bırakıp cepheye gitmek için fırsat kollamış ve savaşta bir gözünü de kaybetmiştir. Bu durum ise fedakarlıktır. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli ile milli ve bölünmez bir Türk vatanının çevresi çizilmiş ve vatanın parçalanmayacağı tüm dünyaya ilan edilmiştir. Buna göre Misak-ı Milli ile aşağıdakilerden hangisinin kesin, hangisinden kesinlikle taviz verilmeyecektir? A. Hukukun üstünlüğünden, hukukun üstünlüğü ile alakalı bir durum yok. B. Milli egemenlikten, milli egemenlikte seçim vardır, oy vardır. Yukarıdaki metinde böyle bir durum yok. C. Saltanattan, zaten saltanatla alakalı bir durum söz konusu değil. Padişahlık vesaireden bahsetmiyor. Yönetimle alakalı bir durum yok. D şıkkında ise milli sınırlardan. Verilen metin milli sınırlarımızdan bahsetmekte. Misak-ı Milli ile milli ve bölünmez Türk vatanının çevresi çizilmiş, vatanın da parçalanamayacağı bütün dünyaya ilan edilmiştir. O zaman sorumuzun cevabı D şıkkı. bin dokuz yüz on dörtte başlayıp bin dokuz yüz on sekize kadar süren Birinci Dünya Savaşı'na bütün devletler katılmamış olsa da etkisi dünya genelinde hissedildiği için adı Dünya Savaşı olarak tarihe geçmiştir. Böylesine büyük bir savaşa etki eden çeşitli nedenler vardır.
Buna göre ifadelerinden hangileri Birinci Dünya Savaşı'nın ekonomik nedenleri arasında sayılabilir? Birincide Fransa'nın zengin kömür yataklarına sahip Alsas-Lorraine'i Almanya'dan geri istemesi. Bu durum ekonomik bir durumdur. Bir cevaplarımız arasında olmalı. İkide Rusya'nın Balkanlardaki bütün Slavları kendi idaresinde birleştirmek istemesi ekonomiyle alakalı bir durum yok. Üçte Japonya'nın uzak doğuda sömürgeler elde etmek istemesi, işte bu da ekonomik bir durum. Dörtte Avusturya Macaristan'ın Rusya'yı Balkanlaştı, Balkanlardan uzaklaştırmak istemesi de yine ekonomik bir durumla alakalı değildir. Sorumuzun cevabı bir ve üçün olduğu C seçeneğidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi T B M M'nin uluslararası alanda etkisini artıran gelişmelerden biri değildir? Milli mücadele sürecinde gerçekleşen her savaşın ulusal etkileri olduğu kadar uluslararası etkileri de olmuştur. Ulusal derse ülke içerisinde, uluslararası derse ülkemiz sınırlarının dışındaki etkilerinden bahsedilmektedir. T B M M'nin uluslararası alanda etkisini artıran gelişmelerden biri değildir. Kars Antlaşması'nın T B M M ile Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan arasında yapılması elbette uluslararası bir durum. A şıkkını eleriz. B şıkkında Kütahya-Eskişehir Savaşları'ndan sonra İtalya'nın çekilme kararından vazgeçmesi elbette bu durumda yine uluslararası etkisi vardır. Ancak T B M M'nin uluslararası alanda etkisini artıran, yani T B M M için olumlu bir durum olup olmadığını soruyor. Bu durum T B M M açısından olumsuz bir durum. Çünkü İtalya çekilmekten vazgeçiyor. Neden? Çünkü Kütahya-Eskişehir Savaşı'nı kaybediyoruz. C şıkkında Sakarya Savaşı'ndan sonra İngilizlerin ellerindeki Türk esirleri serbest bırakması yine bir başarımızın sonucudur. D şıkkında birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Sovyetler Birliği ile Moskova Antlaşması'nın imzalanması da birinci İnönü Savaşı'ndaki başarımızdan kaynaklı bir durumdur. O zaman sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Kurtuluş Savaşı sırasında yeni Türk Devleti'nin adı konulmamıştı. Ayrıca devletin yönetim biçiminin resmi olarak ne olduğu da belli değildi. Bu nedenle devlet başkanlığı sorunu vardı. Bütün bunlara meclis hükümeti sisteminden kaynaklanan bakanların tek tek seçilmesi sorununun yol açtığı hükümet krizi de eklenince değişiklik kaçınılmaz oldu. Cumhuriyetin ilan edilmesiyle birlikte tüm bu sorunlar çözülmüş oldu. Buna göre Cumhuriyetin ilan edilmesiyle yapılan düzenlemeler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Devletin adı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Elbette Türk Devleti'nin adı konulmamıştı diyor.
A şıkkı gitti. B şıkkında Cumhurbaşkanı devletin de başkanıdır. Devletin yönetim biçiminin resmi olarak ne olduğu belli değildi. Bu nedenle devlet başkanlığı sorunu vardı. B şıkkı da gitti. Yönetim biçimi cumhuriyettir. Yönetim biçimi resmi olarak ne olduğu belli değildi. Cumhuriyetin ilan edilmesiyle beraber bu durumda aşıldı. Ancak devletin başkentiyle alakalı herhangi bir bilgi verilmemiştir. Sorumuzun cevabı D şıkkı. Türkiye'deki ağırlık ve uzunluk ölçüleri ile takvim, saat, rakamlar modern dünyanın kullandıklarından farklıydı. Bu durum özellikle ticari ilişkilerde aksamalara neden oluyordu. Yapılan düzenlemeler sonunda modern bir toplum niteliğine kavuşurken, ilişki içinde olduğumuz çağdaş toplumlarla da eş zamanlılık ve eş değerlilik sağlandı. Böylelikle yurt içi ve yurt dışında uyuşmazlıklar sona erdirilmiş oldu. Bu düzenlemelerle medeni dünyanın kullandığı ağırlık ve uzunluk ölçüleri benimsenerek ticari ve toplumsal ilişkilerde ortaya çıkan sorunlara son verildi. Buna göre yapılan düzenlemeler ile alanların hangilerinde gelişme kaydedilmiştir? Bir de ekonomik. Elbette ticari alandaki yenilikler ekonomik bir durumdur. İki de sosyal. Baktığımız zaman sosyal hayata da etkisinden bahsedilmektedir. O zaman iki de cevaplarım arasında olmalı. Üçte ise dini. Dini herhangi bir bilgi verilmemekte. Dörtte askeri. Askeri ile de ilgili herhangi bir durum söz konusu değildir. O zaman modern bir toplum niteliğine kavuşturulan Türkiye Cumhuriyeti'ndeki işleyişler bir ve iki ile sonuçlanmıştır. Cevabımız A şıkkı. Bu metinde altı çizili kelimeyle Mustafa Kemal'in vurgulamak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Silahıyla olduğu gibi beyniyle de mücadele etmek zorunda olan milletimizin birincisinde gösterdiği gücü ikincisinde de göstereceğine asla şüphe yoktur. Bu metinde altı çizili kelime beyniyle. Demek ki mücadelesinde ilkinde vatanını kurtarma yoluna giden milletimiz beyniyle de eğitim alanındaki yapacağı çalışmalardan bahsedilmektedir. Sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda milli mücadeleyi yöneten birinci meclisteki milletvekillerinin mesleki dağılımı verilmiştir. Bu tablodan hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? A. Askerler bu görevlerinden ayrılarak milletvekili seçilmişlerdir. Görüldüğü üzere asker birinci meclisteki milletvekillerinin mesleklerinden bahsediyor. Hiçbir şekilde mesleklerinden ayrılmasıyla ilgili bilgi verilmemiştir. A şıkkına ulaşamayız. B şıkkında işçi sınıfı mecliste yer almak istemediği için işçi sayısı çok azdır. Bu durumu bilemiyoruz. Herhangi bir bilgi vermemişler. Bir tane işçi katılmış.
C şıkkında tüccar milletvekilleri genelde Kayseri ve çevresindeki illerdendir. Verilen milletvekillerinin hangi şehirden geldiklerine dair bir bilgi yine yok. C şıkkına da ulaşamayız. D şıkkında ise bu meclis farklı meslekleri bünyesinde barındıran bir halk meclisidir. Görüldüğü üzere asker, yüksek memur, diplomat, çiftçi, tüccar, din adamı gibi çeşitli meslek gruplarına sahip farklı insanlar bu mecliste yer almıştır. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.